Bölgemizin, Bursa'mızın gururu, hemşerimiz, yöremizin insanı, baba dostumuz, birlikte yol yürüdüğümüz ve bundan sonra da yürümeye devam edeceğimiz çok sevgili kardeşimiz, dostumuz Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın, hoş geldin, şeref verdin. Bugün burada yalnızca bir şenliği değil, tarihimizin dönüm noktalarından birini, Bursa'nın fethedilişini, yeni bir medeniyetin temellerinin atıldığı günü yad ediyoruz. Bugün bu topraklarda geçmişin izlerini taşıyan geleneksel köy düğünü ile hem tarihimize selam duruyor hem de kültürümüzü yaşatacağız.
Ben de Trakya'nın köyünden bir köy çocuğuyum. Gerçekten de köy düğünlerini de çok severim. Oyun da oynarız oynayabildiğimiz kadar. Davul zurnayla başladık. Çok keyifli bir gün olacağını.
Çok değerli Soğukpınar halkı ve komşu civar köylerden gelen değerli hemşehrilerim, hepiniz 20. Köy Düğünü etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu yıl 20.sini düzenliyoruz. 20 yıl önce de yine Özel Hocam'ın önderliğinde, o zaman Dağder Başkanıydık, Dağder'deydik. Birlikte yaptık. Bugün Osmangazi Belediye Başkanı olarak yine bir araya geldik. Etkinlikleri devam ettiriyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl Bursa'nın fethinin 700. yılı, 1326'dan 2026'ya onu daha uluslararası ve ulusal boyuta taşıyarak burayı bize yurt yapan, vatan yapan ecdadı, ataları hak ettiği şekilde anarak, aynı şekilde 11 Eylül 1922'de burayı kurtaran Şükrü Naili Paşa'dan, Canip Efe'den, Saadettin Efe'den ve tabii ki Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten de bahsederek bu geleneklerimizi gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. Muhtarım güzel konulara değindi.
Artık köyler boşaldı. Malum sebeplerden, ekonomik koşullardan dolayı bu tür etkinliklerle bu köy düğünlerine şahit olmayan yeni kuşaklarda en azından ne yapılıyordu, kültürümüzde, örfümüzde, adetimizde neler vardı, onları bir hafta sonu da olsa yaşıyorlar, yaşama imkanı buluyorlar. Çünkü bunlar yüzlerce yıllık, binlerce yıllık gelenek ve bizi ileriye taşıyacak olan, geçmişle olan bağlarımız. Ha, coş bakalım şöyle muhtarım ha. Bir dakika. Tamam yeter yani.
Yeter. Allah bereket versin. Olmaz şimdi. Adet, adet,
Öyle mi? Siz tamam diyorsanız yani tamam. Başkanım uygun mudur?
Uygundur, uygundur. Oğlağı da verdi, kuzuyu da verdi.
Tamam değil mi? Oldu. Hadi bakalım gelinimizi bakalım arkadan da. Hadi bakalım. Gelin bakalım.
Hadi. Tamam gel sen buradan.
Evet, atı şuraya açarsak.
Mikrofon da yanında.
Külli şeyin alime. Allah'ım sana sığındık, sana yöneldik, sana iman ettik. Sana hamdü senada rızası için El Fatiha.
Atın suya! At suya! At! At! Bastır suya!
Bir dakika anlaşıldı.
Bastır da vallahi bastırın! Sakın bırakma lan! Bastır suya! Bastır!
Anlaşıldık belki bir dakika. Çek İsmail. Ya anlaşıldık ya. Ay Allah. Ne yaptın?
Değerli köylülerimiz, Osman Gazi'yi anma ve Bursa'nın Fetih Şenlikleri çerçevesimiz devam ediyor. Ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Evet, düğün alayı. Ha, anladım. Başkanım. Duydu. Dedi, başkanım evime bakamıyorum dedi. Ha, duydu mu yavrum? Ha, mesaj alındı. Şimdi CHP Osman Gazi İlçe Başkanımızdan ne istiyorsun yavrum? Bak, ineğin var mı, koyunun var mı, keçin var mı? Bir tane mi?
Kurban geliyor, kurban.
Ya kızım bir, ya gönlü oldu, başkanım geliyor. Hadi buyur gel. Hadi, hadi bakalım. Hadi yavrum. Çıkar o bacağını çıkar oradan. Haydi maşallah. Alın birer tarafa başkanlarım. Başkanlarım birer tarafa alın. Alkışlıyoruz gelinimizi. Gelinimizi alana alıyoruz. Evet, vur davulcu.
Soğukpınar'dan zorlana zorlana gelini çıkardık. Çaybaşı'na kadar geldik. Damat Bey, hazır mısın? Gelin hanım sen? Sen de hazır. Şahitlerimiz, değerli misafirlerimiz de, tanıklarımız da bu köy düğününe herkes hazır mı? Hazırsa başlayalım o zaman. Adınız, soyadınız?
Mine Ünal.
Annenizin adı?
Zeynep.
Babanızın adı?
Zefer.
Damat Bey, sizi tanıyalım.
Semih Koç.
Annenizin adı?
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Babanızın adı?
Ali.
Kayınvalidenin adı? Zeynep. Bildi mi? Doğru mu? Bildi mi? İyi, o zaman alkış. Şahitlerimiz hazır, gelin ve damat hazır. Aileler hazır. Soğukpınar burada, Çaybaşı burada. O zaman biz de bu temsili nikahımızı gerçekleştirelim. Eş ilan ediyorum. Çok da fazla detaya gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Ne imza attınız acaba? Bu imzalar atıldığına göre kocaman bir alkış alalım.
Burada da aile cüzdanı var. Tabii bizim geleneklerimizde yuvayı dişi kuş kurar. Biz gelin hanıma verelim. O da bunu saklasın. Hadi hayırlı olsun.
Evet, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz.
Hadi.
Allah mutlu etsin.
Hadi.
Allah mutlu etsin. Siyaset Yürüyücü Başkanımı, ilçe başkanımı buraya bir alayım. Başkanlarım buyurun. Teşekkür ederim. Delikanlıları nerelerde arkadaşlar? Çaybaşı'nın delikanlıları nerelerde? Kuralları bilmiyorsunuz, öğreteceğim ben size. Gel. Şimdi
Osmangazi Belediye Başkanımız Erkan Aydın çok sağ olsunlar, var olsunlar. Temel atma törenimizi gerçekleştirdi.
Öncelikle Ahmet kardeşimiz Ahmet Güngör'e güzel çalışma için, desteği için teşekkür ediyoruz. Değerli muhtarımıza, Çaybaşı Köyü sakinlerine İnşallah bu temelini attığımız düğün salonunun, çok amaçlı salonunun en yakın zamanda açılışını da yaparız.
Temel atmasını hep birlikte yapıyoruz alkışlarınızla. Hadi bismillah.